Seviyesine doğru yükselişler gelebilir.
Hmm.
Gram altında beş bin yüz T L'ye kadar gelebilir ama yirmi beş baz puanlık faiz indirimi piyasada zaten fiyatlandı.
<coughs> Bugün sizlerle beraber e-futbol oynayacağız. Rastgele diyeceğim. Bildiğim bir takım çıkarsa takım.
Borcu olan, zaten elinde altın bulunduran ya da altın almak isteyenler açısından beklemeleri gereken bir süreç diyebiliriz.
Çıkarsa o olacak. E, bu ülke.
E, yatırımlık olarak altın aldılarsa ve bir miktar bozdurmak isterlerse bugün doğru bir gün olabilir bozdurmak açısından.
Bu ne? Bilmiyorum bunu. Bu da ülke. Bilmiyorum.
Çünkü bir miktar e, gerileme, bir miktar düzeltmeyi önümüzdeki birkaç hafta içerisinde görebiliriz.
Nerede? Bilmiyorum. Bi Aa biliyordum ya.
E, o yüzden altın yatırımcısına e, ihtiyaçlara göre eğer altını borçtan dolayı alacaksa e, bir
Ülke. Bu da ülke. Konyaspor geldi arkadaşlar.
yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesinin ardından kurulan Yassıada mahkemelerinde dönemin Başbakanı Adnan Menderes, Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu ve Maliye Bakanı Hasan Polatkan idama mahkum edilmişti.
Konyasporlu değilim ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne gelirse öyle. Aa takımı. Yuh, Tottenham'ı da biliyorum ama Konyaspor Tottenham maçı oğlum. Yuh.
Fatin Rüştü Zorlu okul adı değil mi ya?
on yedi Eylül bin dokuz yüz altmış birde gerçekleşen idamların altmış dördüncü yıl dönümünde AK Parti'den anma mesajları geldi.
Baba şu ışığı açtım. Oh.
Şimdi o mesajları getireceğiz
Fatin Rüştü Zorlu okul adı değil mi?
Ne?
ekranlarınıza ana haber.
Sizin yanındaki ortaokulun adı değil mi Fatin Rüştü Zorlu?
Ne bileyim ben. Allah Allah arkadaşlar. Babam da bir değil.
Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan.
Ama arkadaşlar bak.
bin dokuz yüz altmış darbesinin ardından idam edilen
Fatin Rüştü Zorlu adı
Konyasporlu değilim, sizin için yapıyorum yalnız. Ama arkadaşlar
Cumhurbaşkanı Erdoğan sanal medyadan verdi mesajını.
Tottenham geldi.
Cunta mahkemesi tarafından haksız şekilde idama mahkum edilen Başbakan Adnan Menderes, Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu ve Maliye Bakanı Hasan Polatkan'ı katledilişlerinin altmış dördüncü yılında rahmetle, hürmetle yad ediyorum ifadelerini kullandı.
Hadi. Hadi ileri dedik. O yeni mi? Yedim dedem.
Ülkede başbakan.
Yedim babam. Yedim. Ben mi başlıyorum?
Fatin Rüştü Zorlu.
AK Parti Genel Başkanı Ekrem İhsan Ala ise idam
Umut Nayer.
Okul adı mı bence?
kararıyla sonuçlanan yargılamanın
Oğulcan Ülgün.
He?
Bazer.
olduğunun altını çizdi.
Gulhime.
Ana bizim burada.
Menderes, Zorlu ve Polatkan'ın sonra açıklanarak zaman darbecilerin hükmünü çoktan silerken milletin hafızasında adalet ve milli irade uğruna verdikleri mücadele gerçek olmuştur.
Piri Piri attı ortaya. Ülgün. Piri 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 çok güzel pas. Gol. Nayer. Nayer. Dakika üç gol bir.
Lan araba.
Dakika bakın dakikaya dakika üç gol bir.
Vermemektense insanlığın ve tarihimizin en alçak cinayetleri
O mu lan o?
iki yapıyordum az kalsın.
katledildi kararı yirmi yedi Aralık'ta
Hadi oğlum la, niye o kadar sevindiniz?
Ha.
Daha maç bile bitmedi.
O değil oğlum, şu okul lan orası gösterdi.
Adamlar her an bize on sekiz gol atabilirler. Bunlar belli olmaz, Tottenham bunlar.
Öte yandan dönemin Milli Eğitim Bakanı ve Yassıada girişimi Tevfik İleri'nin torunu olan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ömer İleri ise Topkapı'daki anıt mezardaydı.
Hadi devam ki, devam ki. Hadi. Hadi, haydi, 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 haydi.
Adnan Menderes.
Herkes kendini kaptırsın.
Şerefsiz.
Haydi, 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 haydi. Herkes kendini kaptırsın. Onlar arkadan avlar, lav, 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 lav.
İnşallah yapma kalkıyor.
Hadi koş. Kanka pas istedi, pas ver. Nayer, Nayer gidiyor, Nayer direkten Nada, Nada. Nada. iki sıfır yapıyor Konyaspor.
Çalışan.
Oğlum çok iyi oynuyorlar yalnız Konyaspor. Oğlum tottenham yener zannettik.
Parça parça buluyorlardı. Şimdi kara harekatı yapıyorlar.
Vallahi Konyaspor yeniyor.
Ben artık vallahi şimdi insanlar
Cettim dedem, cettim babam.
öyle değil yani. Şimdi direkt silahlanıyorlar.
Hadi o ne? Gray. Tel, tel, çok iyi çalımlar telden. Sar, sar gidiyor. Yazlı. Pıjirlo.
İki yıl oldu.
Pasını verdi ama olmadı. Gidiyor tottenham. Tel. Tellerden çok iyi çalım. Yeniden tel. Tel gidiyor, atağa girecekler. Giremediler. Bujorlo. Pa Nıda, Nıda, Nıda. Çok güzel bir orta. Nair. Nair alabilmedi, alamadım. Evet, Bujorlo. Nair aldı bu sefer. Nair, Nair git bakalım. doksandan döndü. Nair bir daha yapamadı. Nair çok iyi gitti. Evet. Faul mi? Ne oldu? Ana Konyaspor sarı gördü. Niye? Lan! Oha, çok fena kaymış. Yalnız bunu ben kaymadım. Bunu onlar yani kendisi kaymış. Bazen kendisi de kayıyor ya. Cettim dedem. Neyse yap bir şey yok. Yapacak. Oo, bayağı atağa girdiler ve çok iyi şut. Ama iki sıfır arkadaşlar. Hadi ya, boş yapma, çay yap. Hadi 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 hadi. Koş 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 koş. Al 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 al. Bujardo. Nida Nida Nida. Çok iyi gidiyorlar. Önleri bomboş. Nair. Nair gidiyor. Nair orta. Prip. Prip. Sağdan kaçtı. Ama iyi gitti. Bayağı iyi gitti. Önü bomboştu. İyi gitti bayağı. Lan başladı mı maç? <coughs> Gray. Bujolo. Nida. Prip. Prip. Çok iyi pasını veremedi. Ve korner kullanacak Konyaspor.
Ancak Çerçioğlu oturumu yönetemedi.
Evet, attı Guhurmi. Bujardo. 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 Çok iyi gidiyor. Çok iyi. Evet, gidiyor Prip'i, pasını veremedi. Maalesef Gray. Gray önleri bomboştu ama Guilherme aldı. Nair. Yaklaşamadı topa. Yaklaşsaydı gol olurdu.
Evet.
Berat on beş dakikam var.
Maç, maç videosu çekiyor.
Az önce de mi on beş dakikam vardı?
Danso, Sar, Gray, Dem, Demirbağ, Adil Demirbağ.
O zaman bitmiş süresi. Neyse beş dakikam var. Biliyorum.
Pas verdi ama olmadı. Bıjardo, devre arasına giriyoruz.
Ya sorma, bu saatlerde çay içiyor hocam ya.
Evet, devre arası. Evet, devre arası.
Çayda çok demlendirmedim ilk ya dün öldüm ya.
Oğlum Tottenham'ı iki sıfır yeniyorlar.
Size yalan arkadaş. Yemek bundan sonra grev lokanta hareketleri yapıyorum. Yemek yok. Kahvaltı yok.
Yemek yokmuş arkadaşlar.
Kim ne yiyorsa yesin.
Arkadaşlar bir daha yemek yemeyeceğim.
Akşam ne yiyorsanız açın dolabı yiyin.
Bak bak.
Dışarıdan mı yiyorsunuz yiyin.
Paten Cuhur Nair aldı. Nair, Nair çok iyi gidiyor. Nıda, Nıda öne pas. Nıda orta açtı. Nair kafa vuracaktı. Veya topa vuracaktı ayağıyla ama maalesef olmadı. Bıjardo.
Film izlemeye ne dersin?
Ülgün. Sar.
Bu çok daha
Poro, Poro alamadı Konyaspor topu. Johnson. Poro, Poro aldı. Gulir mi? Hayır, Johnson alabilirdi. Onlardan çıktı out. Nasıl ya? Oğlum bizde Konyaspor'dan çıkmış. Aman, kalenin içine girebiliyor mu? Tel, tel çok iyi gitti ama Olcan Ülgün.
Berat sen de oldu.
Gulirme başı az kaldı zaten, bunun süresi hızlı geçiyor. Hayır. Prip, Prip. Bakalım gidebilecekler mi? Prip. Ne Bilarjo, Bilarjo doksandan sekti. Sekmedi ama kaleci kurtardı. Çok iyi de. Bravo ama
Dertler derya olmuş.
ya Olcan Ülgün.
Benden
Ah! Bujarlo. Ah. Hayır, hayır. Penaltı mı? Penaltı yok diyor hakem. Tel. Brozovic. Brozovic. Nıdao. Nıdao. Hayır. Hayır. Gol. altmış altıncı dakikada Nair. altmış altıncı dakika Nair.
bittiyse alabilirim.
O, hayır daha bitmedi. altmış altıncı dakikadayız. Değil mi? üç sıfır yapıyor Nair. Nair yeniden aldı topu. Ülgün, Ülgün, Ülgün alabilecek mi? Ülgün aldı. Ülgün. Sar. Sukotke.
Yine ne oldu? Yanlış kaydıysa ben kaymadım. Otomatik kaydı. Evet. Konyaspor sarı gördü. İkinci sarı kart. Konyaspor kırmızı gördü. Sanırım adamları sakatlandı Tottenham'ın. üç sıfır yenerken üç iki olabilecek mi? Tottenham yetişebilecek mi? Kırmızı gördü. Konyaspor. So Hong-min. Gray aldı topu. Gray. Song Min. Song Min Gray. Gray çok iyi gittiler. Obert. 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 Sung Min. Hayır. Gol olacaktı. Atamadı Tottenham. Dertler der ya. Evet. Kullanacaklar. Oo, çok iyi bir orta. Song Min ve taç. Nasıl ya? Oğlum Konyaspor'dan çıkmadı ki. Sar. Song Min. Song Min. Nayer. Bujardo. Bujardo. Nudaro. Nudaro hadi bakalım. Gidiyor Konyaspor. Dördüncü golü atabilecek mi? De bakıyoruz. Nasip miymiş? Nasip değilmiş. Ama bir daha hata girebilirler. Gol mi? Gol mi? Hayır. seksen ikinci dakikadayım. Evet. Evet, seksen üçüncü dakikadayız. Birazdan maç bitecek. Ülgün. Spence. Solanke. Oy, çalıma gel. Sar ya. Bıjada Ülgün. Ülgün Umut'la yer alabilecek mi? Alamadı. Hadi bakalım. Tottenham atağa giriyor ya baba. Bu değil mi? Çok ileriye taç. Ya.
Gidiyor mu?
Gray, evet. Gray. Gorme aldı topu. Hala atakları devam ediyor. Kafa vurdular. Olmadı. Songmin olmadı. Evet. Udoke olmadı. Artık kafa vurdular ama olmadı. Ve maç üç sıfır yeniyor Konyaspor. Evet. üç sıfır yendi Konyaspor. Size diyorum ki başka bir videoda görüşürüz.
Hadi yeter.
Sizi seviyorum. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Al.
Hadi kapat.
Ya.